Fikir Fabrikası ile devam ediyoruz efendim. Farklı girişim hikayelerini dinlediğimiz programda bugün yepyeni bir çalışmadan bahsedeceğiz. Stüdyo konuğumuz var. Doktor Ahmet Cevahir Çınar bizlerle birlikte, Selçuk Üniversitesi öğretim üyesi. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Teşekkür ederiz ve Alper Bey, Hiperaktif Kredi CEO'su Alper Özata bizlerle birlikte programımızda ağırladığımız fikirler. Şimdi merak ediyoruz tabii, soracağız Ahmet Bey'e. Nedir bu çorap uygulaması? Bahsedelim. Buyurun.
Tabii ki çorap ilk başta tabii ismi çok ilginç bir isim. Biz bir mobil uygulama olarak markette yerimizi aldık. Burada da bizim projemizin ismi Çevrim İçi Organik Reklam Ağı Projesi. Bizim yapmış olduğumuz iş aslında bir dijital pazarlama işi. Burada influencer marketingi artık herkes biliyor. Yani sosyal medyada bazı ünlü isimlerin marka tanıtımı yaptığını biliyoruz. Biz bütün insanlara bir mikro influencer olma imkanı veren bir platform oluşturduk. Bunun içerisinde de yapay zekalı çalışmalarımız mevcut. Çevrim içi organik dememizin sebebi internet üzerinden yapılacak görevleri insanlara ulaştırarak onların yaparak internet üzerinden para kazanmasını sağlıyoruz. Marka tescilimiz aslında Çorapla Kazan. Yani Çorapla Kazan ismiyle biz var oluyoruz. Fakat çorap ismi biraz daha sempatik geldiği için insanlar para kazanırken işte çorap uygulamasını indirdim, çorapla para kazandım, çorabı gördün mü gibi birbirlerine bilgi vererek uygulamamızın büyümesi sağlıyor. O yüzden ismini çorap olarak koyduk.
Aslında hikaye burada başlıyor değil mi? Çorap isminin, yani çorap uygulamasının farklı olmasıyla birlikte çorap akla geliyor ilk olarak.
Evet.
Bu uygulama nasıl dikkat çekti ismiyle birlikte? Onu da sorayım.
Bu uygulamanın içerisinde asıl bizim önerdiğimiz değer önerisi yapay zekalı bir görüntü işleme yapıyoruz. Burada insanlar görev yaptıktan sonra bir ekran görüntüsü yüklüyor. Bu ekran görüntüsünün görüntü işlemeyle analizi yapılıyor. Bu analizler sırasında şu anda gerçek insanlar görevleri onaylarken süreçte biz bunu otomatize etmeye çalışıyoruz. Tabi bunu otomatize ettiğimiz zaman orada çok ciddi bir veri topluyoruz. Şu anda insanların yaptıkları yorumlar, yaptıkları hareketler, bunları topluyoruz. Ben bilgisayar mühendisliğinde öğretim üyesi de olduğum için bunlarla ilgili makine öğrenmesi yöntemleriyle tahmin çalışmaları da yapmak için mücadelemizi veriyoruz. Projemiz KOSGEB tarafından desteklendi. KOSGEB, ARGE, ÜRGE İnovasyon Programı kapsamında bir destek aldık. Şu anda Konya Teknokent bünyesinde bir limited şirketimiz var. Alper Bey'le de Bilgiyi Ticarileştirme Merkezi'nde bir araya geldik, tanıştık. İstanbul Ticaret Odası'nın Bilgiyi Ticarileştirme Merkezi gerçekten girişimcilere çok ciddi fırsatlar, eğitimler, mentorlar atıyor. Biz de bu fırsatlardan yararlandık ve büyümemize hızla devam ediyoruz.
Şimdi mikro influencerlıktan bahsediyorsunuz. Influencerlar sıkça karşımıza çıkıyor. Artık aslında birçok sektörün bir parçası haline de geldi. Siz burada bu aplikasyonla birlikte burada bir kazanç da sağlıyorsunuz. Çok önemli. Ama influencerlık nedir? Tam olarak burada yaptıkları nedir? Biraz oraya da açabilir miyiz? Çünkü birçok kişi artık buradan para kazanma yöntemine gidiyor ki başvurular bilmiyorum nasıl geldi, onu da sorayım beraberinde. İlk olarak tepkiler, geri dönüşümler nasıldı?
Tabii biz 120 gündür faaliyetteyiz. Web ve mobil uygulamalarımız var. 42 bin ziyaretçi aldık. 30 bin kişi e-postasını onaylayarak üye oldu. Çok ciddi bir ilgi var. Tabii tam olarak influencerlık değil. Influencerlar belli bir takipçi kitlesine ulaşmış ve kitlelere yön verebilen insanlar. Biz burada normal insanlara evden para kazanırken ya da çeşitli platformlarda, otobüste, öğrenci ise yolda vesaire vaktini sosyal medya hesaplarıyla kullanması için bir platform sunuyoruz. Ya burada 500 takipçiniz olsa da bizim uygulamamızı kullanabiliyorsunuz. Daha fazla takipçi olduğu zaman tabii daha etkili oluyor ama 500 takipçi civarında bir takipçiniz olduğu zaman da para kazanmaya başlayabiliyorsunuz. Diğer influencer marketinglerde bu çok daha yüksek sayılarda 10.000 takipçi, 100.000 takipçiye ulaşmanız lazım ki para kazanmaya başlayabilirsiniz. Ama bizim uygulamamızda daha küçük sayıda takipçilerle hemen para kazanmaya başlayabiliyorlar.
Önemli bir fırsat aslında. Az takipçiyle çok para da kazanılabiliyor. Şimdi orayı biraz daha konuşuruz ama Alper Bey'e söz vermek istiyorum. Şimdi Ahmet Bey bahsetti. Bilgiyi ticaretleştirmek çok önemli. Evet.
Ticarileştirme, aynen.
Bu noktada sizin desteğiniz var ki birlikte çalışma gerçekleştirdiniz. O süreç nasıl işliyor? Birçok proje çıkıyor çünkü. Burada projelerin ayrımı nasıl gerçekleşiyor?
Şimdi şöyle belirttim. Bu arada Bilgi Ticarileştirme Merkezi'nde dün sahne X'ler, Türkiye'nin en büyük aslında girişimcilik ekosisteminin sahnesine heyecanlı yaşadık. Hocam da orada katılım sağladı sahnede. Ama dikkat çeken aslında veri şu. Bir kere sürdürülebilir olması çok önemli. Katma değer sağlaması çok önemli ve bugün ürettiğiniz bir teknoloji sadece ülkemizdeki vatandaşlara değil de bugün dünyanın tamamına aslında hükmediyor olmalı, kullanabilir hale dönüşmesi yatırımcıların aslında en çok dikkat çeken taraf, yani dikkatini çeken taraf diyebilirim. Çünkü artık küresel dünyada çok yakınlaştık baktığınızda. Sınırlar çok az. Bugün ülkenin burada ürettiğiniz bir şeyi hemen hızlıca Avrupa'nın herhangi bir ülkesinde satışa çıkabiliyorsunuz bunda. Bunun için herhangi bir sorun yok. Devletler de bu konuda ekosisteme çok fazla katkı veriyor. O yüzden burada çıkarmış olduğunuz ürünün dikkat çeken tarafı Amerika'daki vatandaş bunu kullanabilecek mi? Bundan fayda alabilecek mi? Şüphesiz yatırımcının en çok dikkat çeken tarafı burası. Çünkü onlar tamamen ticariye bakıyor aslında. Ticarileştirme kısmında işin. Ve girişimcilik ekosisteminde de bugün iş aslında şu tarafa gitti Hande Hanım. Bugün teknolojiyi çıkardığınızda teknolojiyi müşteriye biz kullandırıyorduk. Kullanıcıya bunu öğretmeye çalışıyorduk. Aslında iş Türkiye'de de önemli tarafı Kullanıcı aslında bundan gelir elde etmeye başladı diyelim. Bugün hocamın aslında girişimi, iş modeli buna çok yatkın. Influencer bir tarafta da almak gerekirse influencer'da aslında bir takipçinizin olması gerekiyor. Ama bu uygulamanın içerisinde herhangi bir şeye ihtiyacınız yok ve gelir elde edebiliyorsunuz. Bu teknoloji aslında kullanıcılara çıkmış bir teknoloji diyebilirim size. Oradan çünkü gelir elde ediyorlar. Bugün ülkemize baktığımızda projenizin çok değerli olduğunu düşünüyorsanız bakmanız gereken aslında bir tane durum var. Siz bu çıkarmış olduğunuz teknolojiyle dünyanın her yerinde yaşayan insanlara hitap edebiliyor musunuz? Onların kullanmasını sağlayabiliyor musunuz? Ya da kullanabilecekler mi? En önemli kıstas burası, kriter diyebilirim size.
Burada popüler meslek anlayışıyla yola çıktınız belki de influencerlara baktığımızda hayatımızın artık bir parçası oldu. Birçok mesleğe de desteği oldukça fazla. Buradaki çalışmalar nasıl yürütüldü? Nasıl bir destek aldınız? Mutlaka burada bir araştırma, geliştirme çalışması da gerçekleşti. Evet, burada sadece bir influencer çıkartıp para kazanma değil, başka şeyler, başka amaçlar da vardır mutlaka. Bunlardan da bahsedelim Ahmet Bey.
Kesinlikle biz zaten az önce belirttiğim gibi KOSGEB, Ar-Ge, Ürge, İnovasyondan destek alırken bizim o arka plandaki yapay zekalı algoritmamız için bize bir destek sunuldu. Normalde bu bir dijital pazarlama ürünü ve dijital pazarlama hiç bitmeyecek bir mecra. Şu anda da çok ihtiyaç duyulan bir mecra. Ben Selçuk Üniversitesi Teknoloji Fakültesi Bilgisayar Mühendisliği öğretim üyesiyim. Fakültemiz bünyesinde proje yönetim ve iş geliştirme dersi var. Burada multidisipliner olarak elektronik mühendisliği, mekatronik mühendisliği, makine mühendisliği, bilgisayar mühendisliği gibi öğrencilerimizi biz alarak KOSGEB'e ve TÜBİTAK'a proje fikri sunduruyoruz zorunlu olarak. Yani zorunlu gönüllü bir girişimcilik yaptırıyoruz. Bu noktada yeri gelmişken Konya'daki girişimcilere sağlanan desteklerden de kısaca bahsetmek istiyorum. Özellikle Selçuk Üniversitesi'nin Konya Teknokenti, yine İnnopark, yine Konya Büyükşehir Belediyesi'nin Kapsül Teknoloji Platformu gibi birçok girişimcilere destek sağlayan platformlar var. Girişimciler iyi bir fikirden sonra, ekiplerini kurduktan sonra ihtiyaçları olan çalışma ortamı, teknik destek, belki yazılım desteği, belki bilgisayar desteği gibi ortamları bu saydığımız teknokentlerden belki ücretsiz, belki çok düşük ücretlerle alabiliyorlar. Yine şu anda KOSGEB kapsamında çok ciddi destekler sağlanıyor. Temel girişimcilik, ileri girişimcilik, Ar-Ge girişimciliği gibi. Ben bu noktada zaten bizim öğrencilerimizi bilgilendiriyoruz. Bu konularla ilgilenen insanlara da tavsiye ediyorum. Bir kez daha KOSGEB'in sayfalarından bu destekleri inceleyerek kendi girişimlerini hayata geçirebilirler. Çünkü ülkemizin ihracatının artması için bizim yeni girişimlerle bu işleri büyütmemiz gerekiyor. Alper Bey'in globalleşme açısından çorapla ilgili de bilgi verecek olursam biz şu anda İngilizce ve Türkçe olarak kullanılabiliyoruz. Yakın süreçte Türk dünyasına açılmayı düşünüyoruz. Orada da sonuçta hem daha hızlı entegre oluruz hem de bizi daha iyi anlarlar diye Orta Asya ülkelerinde de çorap uygulamasını kullandırmayı düşünüyoruz. Yine yakın coğrafyada ülkemizde de Arapça konuşan ve Arapça yazan insanlar var.
Onlarla ilgili de çalışmalarımız sürüyor. Çok yakında Arapça, Rusça ve İngilizce olarak da çorap uygulamasını globale taşımayı düşünüyoruz.
Bunların haricinde hedefler nedir peki? Bu projeyi, bu girişimi nasıl geliştirmeyi düşünüyorsunuz?
Projemiz şu anda görev yap para kazan kelimesi yazıldığı zaman mobil platformlarda üst sıralarda çıkıyor. Ve bunun içerisinde birçok işlem yapılabiliyor. Yani sadece görev yap derken mesela anket yap para kazan, oyun oyna para kazan gibi alt içerikler de mevcut. Özellikle ülkemizde şu anda 200'den fazla oyun stüdyosu var ve sürekli oyunlar oynanıyor, oyunlar geliştiriliyor. Bu oyunlar ilk çıktığı zaman bir test edilmesi gerekiyor. Mesela bu testleri kim yapacak, kullanıcılar geri bildirimi nasıl yapacak gibi işlemler için de biz yine bu çorap platformunun altyapısını hazırlıyoruz. Oyun şirketleriyle iletişime geçerek çıkarmış olduğunuz oyunu ilk kullanıcı olarak bizim üyelerimiz oynasın. Buradan da belli bir ücret kazansınlar, size de bir geri dönüş yapsınlar gibi farklı alanlarda büyütmek için çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Alper Bey, ne dersiniz? Şimdi birçok genç aslında buna talip. Mutlaka ilgi duyuyorlardır bu türlü projelere, çalışmalara, girişimlere.
Evet. Kesinlikle.
Heyecanlılar çünkü bu türlü mesleklerde çalışmak istiyorlar. Birçok şirket eleman ararken şimdi onlar birazcık farklı pencereden bakıyor artık dünyaya.
Yüksek de gelir elde ediyorlar aynı anda.
Gelir de var tabii işin ucunda. Öyle de olunca ilgi de büyük. Nasıl değerlendirilir peki? Nereye gider bu işlerin sonu?
Yani ben şöyle belirteyim, şimdi ülkemizde de var olan bir platform var. Değişik videolar yükleyip işte gelir elde etme gibi bir, aslında orada da bir gelir elde etme durumunuz var. Ama orada çekilen videolar ve sağlanan gelir yüksek. Çekilen video biraz daha farklı olacak ki, dikkat çeken bir video olacak ki oradan gelir elde etmeniz lazım, izlenmeniz gerekiyor. Bu tür platformlar artacak zaten aslında. Yani dijitalleşme, teknoloji geliştikçe gelir modelleri de değişecek. Tüketicinin de aslında tüketim alışkanlıkları da değişti baktığınızda. Bugün pandemiyle de birlikte değişti. Ama teknoloji daha da ilerledikçe alışkanlıklarımız da değiştiriyor tabii ki teknoloji her şeyi değiştiriyor. Bugün ülkemizde böyle bir platformdan gelir elde etme gibi ya da bugün marka değeri en yüksek bir platform var aslında ülkemizde, tüm dünyada da, bugün ismini söylemeden geçiyorum. Ama oraya baktığınızda gençlik birazcık daha farklı bir yere doğru evriliyor gelir elde etmek için. Yani çok da bizim örfümüze, adetimize aykırı davranışlarda bulunup dikkat çekip gelir elde etmek oranın bize çok uymuyor aslında bakarsanız. Ama bu tür daha çok hani kendisine gerçekten hem de kullanmış olduğu karşı taraftaki firmaya da destek sağlayabilecek bir platform, hem bu tarafta kullanıcı hem de bunu sağlayan hizmet tarafındaki sağlayan kişilere de gelir kapısı olmuş oluyor. Bu türden dijitalleşmenin ilerledikçe daha farklı yöntemler, daha farklı gelir modelleri hayatımıza girecek. Bunu da daha fazla sıralayabiliriz aslında bakarsanız.
Diğer dijital platformlardan ayıran özellik bu mudur? Bir yandan onu sorayım. Aslında bahsettiğinizde bir konu var tabii. Az takipçiyle de çok gelir kazancı ortaya çıkıyor.
Evet.
Bu da mı diğer platformlardan ayıran bir özellik yoksa başka neler var? Onu da sorayım Ahmet Bey.
Şimdi şöyle, arama motoru optimizasyonu diye bir kavram var. SEO diye geçiyor. Bunu dijital pazarlamacılar çok iyi bilir. Yine uygulama marketi optimizasyonu var. ASO diye geçiyor.
Siz bir web sayfası açtığınız zaman, örneğin Alper Bey'in girişiminden bahsedelim. Hiperaktif Kredi diye bir girişim var ve bu hiperaktif krediye ulaşmamız için bizim arama motorlarında bazı anahtar kelimeler aramamız gerekiyor. İlk web sayfaları yayına çıktığı anda hiçbir zaman birinci sıraya oturmuyor. Ve insanlar arama yaptığı zaman da sonuçta ilk sıralardaki web sayfalarına gidiyor ve diğerlerini çok ilgilenmiyor. Dolayısıyla ilk sayfada olmak, ilk üçte olmak, birinci sırada olmak, bunlar çok önemli kavramlar. Bizim Çorapla Kazan uygulamasındaki görevler arama motoru optimizasyonu ve uygulama market optimizasyonu süreçlerinde işletmelere, markalara ya da kişilere ön plana çıkması için sağlanan birçok hizmet var. Yani şu anda hepsini tek tek sayamayacağım. 20'den fazla platformda 60'tan fazla farklı hizmetimiz var. Yani uygulamaya indirme, uygulamaya yorum yapma, uygulamaya puan verme, uygulama içinde üye olma, referanslı üye olma. Bunların hepsi bu arama motoru optimizasyonu süreçlerinde web sayfanızın ve markanızın üst sıralara çıkmaları için önemli ve bizim de asıl sunduğumuz değer bu olmuş oluyor.
Evet, çeşitli zorluklar da vardır elbette. Şimdi aslında çok uzun, meşakkatli bir süreçten bahsediyoruz. Şimdi bir uygulama, bir girişim hikayesi sonunda milyonlarca kişiye ulaşma önemli bir süreç. Burada yaşadığınız zorlukları da sormak isterim.
Tabii. Şöyle Ağustos 2021 gibi bu fikri olgunlaştırıp KOSGEB projemizi yazdık ve o resmi prosedür başlamış oldu. Kasım ayında bizim kabulümüz geldi. Tabii ben üniversitede hoca olduğum için sadece teknokentlerde şirketleşebiliyorum şu anda. Resmi bir devlet kurumunda çalıştığım için. Konya Teknokent'te şirketimizi kurduk ve iki arkadaşımızla çalışmaya başladık. 47. günde unutmuyorum çünkü 47. gün benim için önemli. O arkadaşlarla mesela yollarımızı ayırmak zorunda kaldık. Çünkü insan kaynakları bilmediğimiz için ve ilk defa böyle bir personel çalışma durumumuz olduğu için aldığımız kişileri çok doğru seçememişiz ve ayrılmak durumunda kaldık. Bizim için mesela 2 aylık çok ciddi bir süre kayboldu. Fakat o gün ben bir askı aldım. Bir küçük bir ofisimiz var. Askı aldım ve bir video çektim. Dedim ki ben bu askıyı bu ofise aldıysam bu işi bırakmayacağım dedim. Bu süreçte o kadar çok zorluklar yaşadık ki yani hem üye tarafında hem personel tarafında hem dışarıda ekonomik olarak, ama girişimciliğin doğasında bu var. Biz zaten bu macerayı ve yolculuğu seviyoruz. Bu heyecan için buradayız. Yani bu tarz heyecanları yaşamak isteyenlere de fikirleri varsa, piyasada, pazarda tutunabilecek fikirleri varsa bu mücadeleyi vermeleri için herkesi davet ediyorum. Biraz şey gibi oluyor. Hani biz çile çektik siz de çekin gibi oluyor ama <laughs> çok mutlu edici bir çile. Çünkü bunun sonucunda bugün bizim 32 bin üyemiz var ve uygulamalarımızın indirilmesi her geçen gün artıyor. Artık daha görünür olmaya başladık. İnsanlar tarafından daha fazla dikkate alınmaya başladık. Bunlar da insanın kendi iç motivasyonu açısından, kendini gerçekleştirmesi açısından çok önemli. Bütün zorlukları saymayayım ama insan yönetmek, insan kaynakları ve ekonomi yönetmek. Tabii burada belli paralar, belli destekler alınıyor. Bunların bu nakit akışını çok ciddi kontrol etmemiz gerekiyor. Alakasız giderlere para harcamamız gerekiyor. Hemen böyle aldığımız paraları, belli destekler aldığımız zaman bunları hızlı bir şekilde harcamamamız gerekiyor. Bunlar ciddi zorluklar ve sürekli kendimizi eğitmemiz gerekiyor. Burada bir kez daha Bilgi Ticaretleştirme Merkezi'ne atıfta bulunmak istiyorum.
Ben üniversitede hoca olmama rağmen Bilgi Ticaretleşme Merkezi'nin her gün, her hafta 2 kere online eğitimler oluyor. Alanında saygın çok ciddi eğitmenler online toplantılarla bizi eğitiyor. Ve fırsat buldukça o eğitimlere katılarak aslında birçok yaptığım yanlışları öğrendim ve kendimi geliştirme noktasında bu eğitimler ve bu eğitimlerin tamamı da ücretsiz. Yani buradan gençlere tekrardan sesleniyorum. Bunlardan faydalanmalarını istiyorum.
Üniversitede hoca olmanızın da katkısı var aslında projeye, öyle görünüyor. Şimdi Alper Bey, size de sorayım. Zorluklardan bahsedildi çeşitli. Mutlaka karşılaşıyor. Birçok projede karşılaşıyor. Bunlar nasıl aşılıyor? Bir yandan da alınan desteklerin yönetimi nasıl gerçekleşiyor bu süreçte? Ahmet Bey bahsetti. Hemen harcamamamız gerekiyor elimize geçen parayı. Nereye doğru harcayacağımızı bilmemiz gerekiyor gibi ama siz ne dersiniz?
Yani ben Ahmet Bey'den birazcık daha farklı bakış açısıyla değerlendirmek isterim. Ben bugün kaynağı yakaladığı an aslında girişimci doğru yerde kullanmasına inanıyorum. Çünkü çok hızlı faydaya dönüştürebilir ve oradan gelir elde etmeye başlayabilir. Çünkü ben biraz daha inanç tarafına güçlü bakıyorum Hande Hanım. Çünkü inandığım bir şeyi yapamamak beni birazcık daha geriyor. Aslında yaptığım bir şeyi de yanlışa çevirmemi sağlıyor. Yani o germe noktası beni birazcık daha geri alıyor diyebilirim. Ama bugün dikkat etmeleri gereken konu sadece parasızlık olmayabilir. Siz işinize inanıyorsanız, iş modelinize de güveniyorsanız ve bugün hiç kimseye gerek duymadan siz iş modelinizi tek başınıza da olsa yapabiliyorsanız zaten gelir elde edeceksiniz. Geliri çok sorun haline dönüştürmemeniz gerekiyor. Burada neyi değerlendirmeniz gerekiyor? İşte açılan aslında onlarca teknoparktan birinde bu destekleri alabilmeniz çok önemli. Ahmet Hocama şurada çok fazla katılıyorum. Mentörlük desteği ve almış olduğunuz eğitimler bugün Türkiye'de herhangi bir bölgeden çok rahat alabileceğiniz ya da hemen alabileceğiniz, istediğinizi bulabileceğiniz eğitmenlerle veya konuları bir araya getiremeyeceğiniz bir durum. Ama bilgi ticaretleştirme ve merkezi veya teknokentlerde var olan işte bu eğitimler ve mentörlükler sizin aslında eksik kalan tarafınızı tamamlıyor. Ama onun sonrası zaten bir kişinin yaşamış olduğu normal bir zorluk. Nedir o? Rakiplerinizin baskısı ya da bugün arkadaşlarınızın baskısı, yola çıkmış olduğunuz insanların bir anda ortadan kaybolması ya da farklı gördüğünüz işte aile baskısı gibi süreçler sizi biraz daha geri alıyor. Ama bunun dışında bir girişimci zaten bu iş modeline inanmışsa onun önünde durabilecek hiçbir şey yok. Yani bugün iş modelini destekleyen de bir teknokent bir yapısına bürünen bir ülkedeyseniz de bence bahanelerin arkasında çok fazla sığınmamak gerekiyor. Yapamadım olmuyor, yapamamış olabilirsin ama yapan var. O zaman demek ki bizde bir hata var diyoruz. Bu kadar çok fazla elimizde imkan varken varsa bir fikrimiz beklediğimiz yerde maalesef ki o yeşermiyor. Onu mutlaka desteklemeniz gerekiyor. Suyla ya da güneşle bir şekilde ona bakmadan olmuyor.
Peki. Çok teşekkür ederiz. Projede başarılar dileriz.
Biz teşekkür ederiz.
Size de teşekkür ederiz Alper Bey.
Sağ olun.
Keza Ahmet Bey sizlere de. Selçuk Üniversitesi öğretim üyesi Doktor Ahmet Cevahir bizlerle birlikte, Cevahir Çınar bizlerle birlikteydi efendim. Değerlendirme aldık projelerine dair ve aynı zamanda Hiperaktif Kredi CEO'su Alper Özata ile birlikte Fikir Fabrikası'nı burada noktalayalım. Tekrar görüşmek üzere.